Karşıma aldım, konuştum. Öğretmenlerine karşı kendisinin de mahcup olma, derslerinden geri kalmaması gerektiğini söyledim ama bunların hepsi havada kalmıştı. Sadece şunu söyledi ve ben sizinle bunu paylaşıyorum. Anne dedi, ben dedi aslında hiç umursamıyorum. Matematikten yazılım bir de olabilir, karneme zayıf da düşebilir. Öğretmenlerim bana kızabilir ya da öteki beriki şöyle, sen bak başaramadın, yapamadın, edemedin de diyebilir. Ama dedi, sen beni bugüne kadar o kadar büyük bir sevgiyle bugüne getirdin ki bütün olumsuzluklarımı bertaraf etmeye çalışan bir anne üzülmesin. Onun sevgisine karşı ben kendimi boynumu kıldan ince hissediyorum. Yani ona karşı, sana karşı kendimi sorumlu hissediyorum dediği zaman benim gözlerimden yaşlar akmıştı. Bizim sevgiyle alamayacağımız, sevgiyle kat edemeyeceğimiz yollar yok kıymetli misafirler, kıymetli dostlar. Ben o yüzden sözlerimi, evet, yavaş yavaş dediğim gibi sona yaklaşıyoruz. Noktalamak istiyorum ve özetlemek istiyorum. Ve tabii ki bir şiir yazan olarak şiir kitaplarımdan birisiyle söze başlamıştım. Yine başka bir şiir kitabımdan da bir şiirle, Sevgi adlı şiirle noktalayacağım. Ama şiire geçmeden önce şöyle bir toparlama yapmak istiyorum. Kıymetli misafirler, evlatlarımız bizim en büyük emanetlerimiz. Onlar anne babalarını kendileri seçmediler ya da öğretmenim şu bu olsun demediler. Böyle tamamıyla kaderle beraber anne babalarıyla ya da işte gittikleri şehirde, doğdukları, büyüdükleri ülkede öğretmenleriyle, okullarıyla, arkadaşlarıyla hemhal oluyorlar. Şimdi bu şekilde emanet gördüğümüz evlatlarımızın üzerinde yanlış baskı yapmamak ya da onların üzerinde hatalı davranış göstermemek biz ebeveynlerin, eğitimcilerin en büyük görevi. Bu noktada kendimizi eğitmek, kendimizden başlamak. Bunu yaparken de bol bol okumak. Okumanın boş zaman işi olmadığını, hoş zaman işi olduğunu önce kendimize, sonra evlatlarımıza beyinlerine kazımamız gerekiyor. Boş zaman işi değil, hoş zaman işidir okumak diyerek yavrularımızı geleceğe hazırlamak zorundayız. Onlardan bu şekilde bir hayat nizamı, okumayı bir hayat nizamı haline getirmiş evlatlarımızın inanın boş işlerle uğraşmayacaklarına emin olabilirsiniz. Küçük kafalar olmayacaklarını, kişilerle uğraşmayacaklarını, fikir ve dava adamları olacaklarına emin olabilirsiniz. Bizim onlarla hemhalliğimiz, bizim onlara göstereceğimiz yollar, gösterdiğimiz yolun uzunluğu ve boyutuyla alakalı. Her evlat kendi hayatını kazanacak bir okul, bir eğitim almasıyla beraber bir fikre, bir davaya, kafasında, beyninde yürüyeceği bir yola sahip olmalıdır. Kültürüne, inancına, devletine, vatanına, milletine bağlı güzel yollarda yürüyen evlatlar olma bilincini biz onlara sağlayacağız. Ama altını tekrar çiziyorum.
Hayatımızın her alanını etkinlik olarak, yani belki etkinlik tabiri şu an biraz güncel bir sözcük ama hayatımızın her alanında onlarla birlikte yol alma düsturuyla inşallah üretken bireyler yetiştirme adına gayretimiz ve çabamız olsun. Bunu da sağlayabilecek en önemli, en kutsal ruh hali diyeyim, sevgidir. Ben size teşekkür ederken o kadar çok mesaj geldi ki hepsini okumam mümkün olmadı ama inşallah hikayeye attığımız anda tekrar okumak nasip olacak. Ben Sevgi adlı şiirle konuşmamı tamamlayacağım. Hepinize sevgi ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Söz yükleme sırtına, yüreğin elem duyar. Konuştuğuna bürün, bil ki tüm alem duyar. Açık kapı kapanır, kapananlar açılır. Göz gördüğünü söyler, bil ki tüm beden duyar. Şefkat bedeni yormaz, ayaklar geri durmaz. Sevgiyle çatlar kabuk, bil ki tüm toprak duyar. Öze yükle heceyi, ayla bölüş geceyi. Bırak kusur görmeyi, bil ki tüm aza duyar. Evet, Elizya adlı şiir kitabımızdan sevgi şiiriyle de noktamızı koymuş olalım. Kıymetli dostlar, kıymetli misafirler, kıymetli velilerimiz, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz ve sevgili Battal Gazi Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kıymetli müdürü Recep Bulut ve Demet Hanım, Demet Gültekin ve diğer ekip diyeyim, sevgili ekibe kalbi selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bayramlarımız bayramcı olsun inşallah, bu süreçten çıkabilelim. Sevgiyle çocuklarımızı kucaklayabilelim. Özlemlerimiz ve hasretlerimiz son bulsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.